Cin, çok kilo vermişsin.
Sen yanımda yoktun. Hala yaşadığına bile inanamıyorum. Sana bir bakayım. Li, gözlerinin için bu kadar hüzün dolu. Söyle, sana nasıl davrandı?
Bana kötü davranmadı.
Bütün bir yıl ne yaptın? Her şey yolunda mıydı? Haberin var mı? Çin sarayına girdiğini öğrendiğimde seni kurtarmak için oraya girmek istedim. Ama daha birkaç adım atamadan muhafızlar beni yakaladı.
Sen Çin sarayına mı girdin? Bunu biliyordum, o sendin. Sana bir şey yaptılar mı? Çin yasaları katıdır. Yakalandığında ağır işkencelere maruz kalırsın. Nasıl böyle aptal olursun?
Neredeyse sürgüne gönderiliyordum. Şükürler olsun ki Usta Tian tam vaktinde yetişti. Li, bunların hepsi geride kaldı. Ne kadar acı çektiğimin önemi yok. Şu an sen benim yanımdasın ya. Bu her şeye değer. Bundan sonra benden bir adım bile uzaklaşmana izin vermem. Seni canı pahasına koruyacağım. Dünyanın öbür ucuna kadar da takip etseler seni alıp götüremeyecekler. Biz hep yan yana olacak ve aynı yerde öleceğiz.
Anladığım kadarıyla en çok tanındığın yer, en çok istifade edeceğin yerdir. Neden benim büyük Çin'ime dönmek isteyesin? Yeter! Daha fazla nefes tüketme. Nasıl biri olduğunu gayet iyi biliyorum. Ben kararımı verdim. Geçmişte çok emek sarf ettiğin için yaşamana izin verebilirim. Ama bundan sonra sürgünde yaşayacaksın. Seni bir daha görmeyeceğim. Son kararımdır.
Lordum. Lordum. Lordum.
Sikong, sen uzun yıllardır benimlesin. Söyle, hayatın bir başarı timsali mi, yoksa başarısızlık hikayesi mi?
Lordum. Siz son derece zengin ve güçlü birisiniz. Eskiden başnazırdınız ve 3000 hizmetkarınız var. Luyang ve Siyi'de 100.000'den fazla haneye sahipsiniz. Bütün dünya sizi tanıyor ve yazdığınız kitabeler nesiller boyu birbirine aktarılacak.
<laughs> Cesaret öyle mi? Bütün bu para ve güç ne işe yarıyor ki? Yetiştirmek için her şeyi yaptığım oğlum beni kabul etmiyor. Bana zehirli bir yılanmışım gibi davranıyor. Sen söyle. Benim hayatımın değeri ne kadar söyle?
Lordum,
Tamam, unut bunu.
majesteleri sizi yanlış anlamış olabilir mi?
Önemli değil. Sen gidebilirsin. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam lordum. Bir şey olursa seslenirsiniz.
Efendim, size söyleyeceklerim var.
Söyle. Bu değerli savaşçılar artık bana çalışıyorlar. Konuşmanda bir sakınca yok.
Tamam. Lüyang'da mesele halledildi. Majesteleri bizzat Lübuvi'nin köşküne gitti. Duyduğuma göre majesteleri Lord Lübuvi hakkındaki kararını vermiş. Sürgüne gönderecek.
Oo. <laughs> Lubuvi. Bittin sen. Sonun geldi. Evet. <laughs>
Muhafızlar nerede? Lord Lübuvi intihar etti.
Efendim, anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Majestelerinin niyeti ne? Lord Lübuvi için ne düşünüyor?
Sana söyledim değil mi? O ismi ağzına almayacaksın.
Efendim, cüretimi bağışlayın. Bu sorun doğru ele alınmazsa bunun sonuçları olacaktır.
Endişeye gerek yok. Yapılması gerekeni yaptım.
Elbette.
Bağışlayın majesteleri.
Söyle.
Lord Lübuvi hayatına son vermiş.
Ne? O öldü mü?
Evet. Haberi bu sabah aldık. Lord Lübuvi kendini zehirlemiş. An itibariyle Lord'un köşkünde yas hakim. Yas bayrağı bile asılmış efendim.
Majesteleri.
Tamam Lübuvi. Layığını buldun.
Majesteleri, siz iyi misiniz?
Evet, çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Prens ve hanımefendi ayrılalı çok olmuştu. Bu hepimiz için çok mutlu bir olay. Yinşen ne kadar çok büyümüş. Neredeyse onu tanıyamayacaktım. Bu dünyada yalnız da kalsam amcanız sizi hiç terk etmeyecek. Yinşen, hala anlamıyor musun? Sen benim kanımdan canımdansın. Kurnaz ve çıkarcı biri olabilirim ama sana ve Çin'e asla ihanet etmem. Eğer bir isteğim, bir umudum varsa bu senin bütün dünyayı yönetmen. Herkesin boyun eğdiği bir kral olmandır. Yenilmez bir kral.
Majesteleri, harem ağasından acil haber var.
Söyle.
Lady Lee 2 gündür kayıp. Bütün saray arandı ama ona ulaşamadık. Hiçbir yerde bulamadık. Umarım majesteleri bir emir verir.
Ne dedin sen? Ha! Ha!
De! De! De!
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几分荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？剪也剪不断，越理越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。
Çıkarın beni buradan.
Efendim, lütfen sakin olun.
Lütfen. Gidin. Gidin buradan.
Ana kraliçem.
Gidin. Bırakın. Bırakın beni gideyim.
Kraliçem.
Uzak dur. Bırak. Bırak dedim. Bırakın gideyim. Bırak.
Kralın emri var. Onun izni olmadan çıkamazsınız.
Sizi alçak herifler. Ne cüretle bana böyle davranırsınız? Bırakın beni gideyim. <laughs> Onu görmek istiyorum. Lübubi. <laughs> Nasıl olur da beni böyle yalnız bırakırsın? Sensiz nasıl yaşarım? Nasıl yaşarım Lübubi, nasıl? <laughs> Lübubi!
<laughs>
Döndünüz demek.
Öyle yorgunum ki uzun zamandır böyle temiz hava almamıştım. Toprağın kokusu, bu nefis hava. Sanki uzun zamandır bunu hiç yaşamamış gibi hissediyorum.
Evet, sarayda öyle uzun kaldın ki bu toprakların güzelliğini unutmuşsun.
Abi, uzun süredir yoktun. Hala kılıç kullanıyor musun?
Benimle dalga geçme. Saray gibi bir yerde dövüş sanatları ustası bulmak ne mümkün? O yüzden yeteneğim köreldi.
Hey, ne diyeceğim? Nadiren bir araya gelebiliyoruz. Hazır fırsatını bulmuşken bize birkaç teknik gösterir misin?
Yapma Len. Anlamadım sanma. Bilerek utandırıyorsun beni. Bütün bir yıl kılıç kullanma şansım olmadı. Körelmişimdir.
Olsun, önemli değil. Uydurduğumuz o kılıç oyununu oynayalım. Unuttuysan hatırlatırım.
Cin abi, artık eski gücüne kavuştun. Li ablama karşı nazik ol. Nasıl desem, gözlerini kapatıp dövüşebilirsin.
<laughs> Hayır olmaz. Bu defa haksızlık etmiş oluruz. Ne diyeceğim? Ben de gözlerimi kapayım.
<laughs> Tamam. Bunu ipek şalla yapabilirsin. Bu şalı gördüğümde geçmişe dair çok şey düşündüm.
抬头望，起了蓝色的心愿，
Li, bunu sen gittikten sonra anladım.
迎接
Neden buralardan uzaklara gidip bir daha dönmemeyi arzuladığını.
Böylesi bir zamanda kendi hayatlarımız için yaşayamayız. Cin, umarım sana zarar vermem.
Umrumda değil. Ne o kılıç tekniği, ne şöhret. Hiçbiri benim için senden önemli değil.
不能不做习惯。
Cin, ne sen ne de ben artık eskisi gibi değiliz.
是多情，你看我目光，也是我割舍不下的一道伤。
Ah, Li abla.
路漫长，心追逐它到远方，可谁将谁先忘？怎甘心我竟看不穿，空落泪被牵绊，又无法释放。怎奈何，转身注定是孤单，愿不奢求原谅。望山河，思念情也沉。
Bayan Çiyan, söylediklerin doğru değil. Ben bir kelimesine bile inanmıyorum.
Efendim, size yalvarıyorum. Söylediğim her şey doğru gerçekten. Baskıya boyun eğmeyeceğim.
Aa, eğmeyeceksin. Bunu göreceğiz. Ben de bugün eğeceğini söylüyorum.
Efendim, efendim lütfen.
Gardiyan, buraya gel.
Hayır lütfen.
İşkenceye devam et.
Ben masumum. Lütfen.
Ne yapıyorsun burada?
Ah, Lady Min, siz neden buraya geldiniz?
Harem ağası Chao. Yongxian hapishanesi hala Çin sarayı sınırları içinde. O da hala saray sınırları içinde. Değil mi?
<laughs> Evet.
O halde neden bir harem görevlisini işkence ediyorsunuz?
Aa,
Muhafızlar, Nedime Çiyan'ı indirin oradan.
çabuk, indirin onu.
Hemen.
İndirin. Majestelerinden bizzat emir aldım. Lady Lee'nin saraydan kaçışını soruşturuyorum.
Soruşturma mı? Burada gördüklerim bana işkence ettiğinizi söylüyor.
<laughs> Bayan Chia'nın ağzı çok sıkı. Konuşturmak için başka çare yoktu. Buna mecburdum.
Caga, bu mesele hala bir muamma. İşkence etmede bu kadar aceleci davranmanız doğru değil. Lady Lee'nin birileri tarafından kaçırıldığını düşün. Hizmetçilerinin masum olduğunu, majestelerinin saraya geri döndüğünde sizi cezalandırmasından korkmuyor musunuz?
Ben...
Majestelerinin dönüş yolunda olduğunu öğrendim. Bu mesele yüzünden kralın gözünden düşmek istemiyorsanız bence buna hemen son vermelisiniz.
<laughs> Elbette.
Tamam. Siz gidebilirsiniz.
<laughs> Müsaadenizle efendim. Gidelim.
Çiyan.
Lady Min, beni kurtardığınız için çok teşekkür ederim.
Çiyan. Majesteleri yakında saraya dönmüş olur. Eğer ki Lady Lee o zamana kadar bulunmazsa korkum odur ki acı çekmeye devam edersin.
Lady Min, ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Lady Lee'nin nerede olduğundan haberim yok gerçekten.
Ah, Çiyan.
Buyurun. Taze meyvelerim var, buyurun.
Abi, buradayız. Gel. Haberler nedir?
Lord Lubuvi intihar etmiş.
Bu doğru mu?
Yanlış olamaz. Haber çok hızlı yayıldı. Kargaşa büyük. Luyang'da durum karışık. Kralın şehri ele geçirip onları cezalandırmasından korkuyorlar. Çok sayıda insan Luyang'dan kaçtı.
Liu Buivi güçlü ve zengin biriydi. Devletler onu kendi tarafına çekmeye çalışıyordu. Niçin canına kıymayı tercih etti?
Luyang'daki söylentilere göre Çin kralı Lubui'nin sürgün edilmesi için gizli bir emir vermiş. O da çareyi canına kıymakta bulmuş. Belki de o zehirli şarabı ona Çin kralı içirmiştir.
Çin kralı zalim biri. Lübuvi ne kadar hırslı olursa olsun bütün samimiyetiyle Çin'e hizmet etti. Böylesi bir ölüm ona hiç yakışmadı.
Evet, bunu ben de duydum. Çin kralı düşmanlarına karşı acımasızmış. Yaşlı, kadın, çocuk ayrımı yapmadan herkese zulmediyormuş.
Li, neyin var? Neden bir şey söylemiyorsun?
Benim tanıdığım Yinshen öyle biri değil. Kendi aile bağlarıyla, babasıyla sorunları olsa da Lübuvi onun gerçek babasıydı. Ne olursa olsun Yinshen ona karşı anlayışlıydı.
O halde söylentiler doğruymuş. Liu Buivi gerçekten de...
Böyle de olsa Yinshen'in kardeşlerini öldürdüğü gerçek. Kardeşlerine kıyabilen biri için babasını öldürmek ne kadar zor olabilir?
O çocuklar aslında annesinin gayrimeşru çocuklarıydı. Yinshen'le aralarında bir bağ yoktu. Gerçek şu ki Yinshen ana kraliçe ve Lübuvi tarafından kontrol edildi. Ana kraliçe, o da entrikalarla dolu biri. Yinshen'in hiçbir zaman ona samimi yaklaşacak kimsesi olmamış. Gerçekten güvenebileceği biri yok.
<laughs> Sanki bir yıl yanında kalmakla onu herkesten iyi tanımışsın.
Dinle. Kardeşim sadece sarayda gördüklerini anlatıyor. O kadar çok söylenti var ki haddinden fazla abartılmış olmalı. Bu mümkün.
Artık ne olursa olsun Lübuvi bir daha Çin'e dönmeyecek. Bu da altı devlet için barış demek. Yani kötü bir şey olamaz. Değil mi?
Çenem düştü. Eğer söylediklerimi duymaktan rahatsızsanız duymazdan gelebilirsiniz beni. Hepimiz güzel bir yemek için buradayız. Moralinizi bozduysam gerçekten çok üzgünüm.
Hayır Liya abla, böyle düşünme. Nasıl, yemekleri beğendi değil mi? Biraz daha ye. Hadi.
Teşekkür ederim Len.
<laughs>
Cariye Li'nin odasını kim koruyordu?
Ben efendim.
Gel. Kılıcı yerden al.
Hemen. Baş üstüne.
Kılıcı niye bana veriyorsun? O kılıcı senin kullanmanı istiyorum. Kendi canını alman için.
Efendim. Yalvarırım. Beni affedin. Canımı bağışlayın majesteleri.
Dediğimi yapmazsan 7 sülaleni kılıçtan geçiririm.
Majesteleri.
Yap dedim. Bu sefil sadece Lady Li'yi korumada başarısız olmadı. Kralın emrine karşı gelme cüretini gösterdi. Bütün ailesi kılıçtan geçirilsin. Dağılın!
Götürün.
Baş üstüne.
Cagao,
Emredin majesteleri.
kılıcı yerden al.
Ha?
Canımı bağışlayın majesteleri. Hatalı olduğumun farkındayım. Efendim, ben elimden geleni yaptım. Lady Lee'nin kayboluşunu araştırmak için bütün harem ahalisini sorguladım. Hizmetkarlara işkence ettim ama şu ana kadar kayda değer bir bilgiye ulaşamadım. Yalvarırım bana inanın majesteleri. Yaşadığım endişe o kadar büyük ki yüreğim yanıyor sanki. Ama benim ölümüm Lady Lee'yi geri getirecekse o zaman tamam, 1000 kere ölmeye hazırım.
Saçmalamayı bırak, kılıcı yerden al.
Majesteleri, cüretimi bağışlayın. Harem ağası haremin başıdır. Ben de bir süredir sarayda yoktum. Burada sadece o vardı. Onu idam ederseniz bu Lady Lee'yi bulmamızı zorlaştırabilir.
Lijo'nun söyledikleri mantıklı. Şimdilik canını bağışlayacağım. Ama cariye Li'yi bulamazsan kelleni ellerimle alırım.
Merhametiniz için minnettarım. Emrinizi yerine getireceğim. Lady Lee sağ salim geri dönecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.